Efendim, Gazi Caddesi'ne götüreceğiz sizi. Çok uzak bir yer değil ama şehir dışında ve yurt dışında bizleri izleyenler için çok anlamlı, çok özel. Elazığlı olup da Gazi Caddesi'ni anlamlandırmak istemeyen kimse yoktur herhalde. 550-600 adımdan müteşekkil bir cadde uzunluğu olarak söylüyoruz. Gençlik döneminde saymıştık, üşenmemiştik. Ama herkesin hayallerinin anlatıldığı, sevdiklerinin konuşulduğu, ileriye dönük yapmak istedikleri şeylerin, üzüntülerinin, sevinçlerin paylaşıldığı bir de yoldaşınız varsa yanınızda Gazi Caddesi çok anlamlıdır. Başka caddelere benzemez. Anlam yüklüdür bizler için. Dolayısıyla Gazi Caddesi'ni bugün haberleştirdik farklı bir durumuyla. Birkaç zamandır Gazi Caddesi'nde bir yaya trafiğine ve araç trafiğine kapalılık durumu vardı. Araç trafiğine kapalı olması nedeni bir de yol yapım çalışması vardı. Yeniden yolda bir takım iyileştirme çalışmaları vardı. O tamamlandı ve bayram arifesinde Gazi Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi trafiğe açıldı.
Koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında 3 Nisan tarihinde kapatılan Gazi Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi ve Hürriyet Caddesi bugün yeniden araç trafiğine açıldı.
3 Nisan tarihinde valilik makamı tarafından alınan kararla Gazi Caddesi araç ve yaya trafiğine kapatılmıştı. Normalleşme adımları sürecinde ilk olarak Gazi Caddesi tekrar kısmi olarak yaya trafiğine açılmıştı. Bugün de alınan kararla Gazi Caddesi tamamıyla araç ve yaya trafiğine açıldı. Cadde üzerinde emniyet birimleri araçlardan yaptıkları anonslarla vatandaşları maske ve sosyal mesafe konusunda sık sık uyarıyorlar. Tüm tedbirlere rağmen vatandaşlar yine kuralları ihlal ediyorlar.